Arkadaşlar bugün Hüseyin'le beraber bu Poki'den bu oyunu oynuyoruz.
Ali döveceğim ya.
Gel ha.
Ajan. Seni döveceğim.
Ajanım ben. Aj Kral ajanız biz herhalde kardeşim.
Biz de YouTuber'ız.
Gel.
Crazy YouTuber'ız lan.
Ya işte kral ajan.
Hayır. Hayır.
Geliyorum.
otuz dokuz otuz.
Tuttum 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 tuttum.
Kurtuluş.
Sen orada öl.
Kurtuluş.
Gel.
Kurtuluş tutuşu.
Geliyor helikopter, helikopter, baharakopter, baharakopter. Uh, eninde sonunda göreceksin.
Hayır.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, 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 hayır. Hayır.
Ha, artık hadi.
Artık git. Artık, hayır.
Kral ajanın gücü.
Olamaz.
Şimdi göreceksin.
Bizim sopaya ihtiyacımız yok kardeş.
Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olun.
Ben aşağı atlıyorum, görüşürüz. Aa!
Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız. Gel, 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 gel.
Bekle, ben şunu tutunca.
Tut beni. Bana girdi benim. Sen şimdi gör. Beraber gidelim kardeşim.
Aşağı. Tutundum.
<laughs> Beraber gidelim.
Tutundum. Hayır ya.
Şimdi göreceksin sen onu.
Erkek gibi savaşalım.
Arkadaşlar ben maviyim.
Sop sopayı bırak. Sopayı bırak, erkek gibi savaşalım. Sopayı bırak.
Bak bıraktım.
Oyunda hile var bu arada.
Pat.
Hadi sop. Ajan sopayı bırakmıyor.
Tekme atarım oğlum.
Biz de Crazy YouTuber'ız lan. Sopayı çıkarıp vurarız biz lan.
Aa, düşeceğim düşeceğim. Tuttum. Hayır. Seni iteceğim. İteceğim.
Hayır, hayır, hayır. Ya yeter.
Seni de sen de tutuyorum.
Arkadaşlar bu arada part iki.
Yes! Kral Ajan.
Arkadaşlar bu arada part iki gelince ben Ali, yani Kral Ajan'ı şu an ezeceğim.
Ali kim oğlum?
Ali bir eski arkadaşımız vardı ya.
Artık senin adın Ali hadi.
Yo, ben Ali değilim. Es
Crazy YouTuber'sın sen oğlum.
Ay, aa, aa, kurtuluş tutuşu.
Kurtuluş tutuşu değil. Ölüş tutuşu.
Ya bana ne, bana ne.
Bir bir.
Bıraktım lan sopayı.
Ay, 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 ay.
<laughs> Sopayı
Da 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 gelin.
Erkek gibi savaşalım. Tuşum.
Hadi hadi. Tuttum tuttum kafadan tuttum tuttum tuttum.
Tuttum. Tuttum. Tuttum yemin ederim.
Vur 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 vur.
Vur ona. Vur.
Vur vur vur. Vur.
Ben ikiyim bu arada.
Seni böyle alırım. Neymiş şansı?
Hadi el ele tutuşalım. Hadi S.
Lay lay Lena Selena Selena.
Na. Selena. Selena.
Efendim kızlar. Aa! Neymiş şansın? Sana şu sopayı o
Saçımdan tuttu. Yardım edin. Bunu bağırmak istiyorsun.
o
Bağır.
bunu vurmak mı istiyorsun?
Ali benim tuşumu kullanıyorsun sen.
Vur. Ali kim oğlum ya?
Ay seni şeyle karıştırıyorum. Arkadaşlar Muzaffer Ali de gelecek bir videoda.
Muzaffer Ali.
O bir milyon abonede.
Bir milyon abone biz olana kadar üç yıl geçer.
Muzaffer Ali'yi de çağıracağız. Seni Muzaffer Ali sanıyorum. Biri beni prensesleri sanıyor. Onda hile var. Net hile açtı arkadaşlar. Şu ipi.
Biliyor ki.
İpi tutacağım ben.
Bong.
İp.
Hileci. Sen hilecisin.
Görüşürüz.
Bak bak.
Tuttum. İyi ki doğdun Muzaffer.
Oh, tuttum tuttum tuttum.
<laughs> Gelemezsin.
İn lan aşağı.
<laughs> Peki inemez. Ben inemeyim buradan. İyi ki doğdun, iyi ki varsın Muzaffer.
Oh! <laughs> Ne oldu gördün mü?
Ah ne oluyor? Kafama çarptı. Hadi bırak erkek gibi.
Bırak aşağı in la.
Üç.
İki, bir. Oğlum sen erkek değilsin.
<laughs> Biz adam kandırdı.
Hayır.
Muzaffer. Şu sopayı bırak.
Muzaffer. Tut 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 tut.
Ajan nasılsın?
İyiyiz.
Roblox kapandı ajan değil mi?
Çok uzun. Ka- kazandı ya. Var ya bir bir şu an. Göreceksin.
Biz sopayla savaşmayız kardeş.
Bak iyi oynamaya başlamışsın ha.
Sopanı alırım seni yere yatırırım.
Neymiş şansın?
Ajan. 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 Ajan.
Efendim.
Biz de Hüseyin'iz yani.
Nereye uçuyorsun? Helikopter, helikopter.
Hayır.
Yok. Hadi. Dur. Sonra yeni kılıcımı alacağım.
Videonun sonlarına yaklaşıyoruz. Şunu at.
Ne sonları?
Sonlarına yaklaşıyoruz.
Daha beş dakika var. <laughs> Oynamayı bileceksin.
Başla. Bakın kanal şey katana aldım. Kral ajan çünkü ajan.
Hoppa.
Ya kılıcımı ıh, alev seni şey yaparım. Alevlerim. <laughs> İkide bir dışarı çıkıyor bu çocuk ya.
Ne yapayım? Oyuna daha yeni başladım.
Git oynadı dışarıda oyna.
Sen sürekli oynadın bu oyunu. Ben oynamadım hiç.
Aynen aynen. Şu bıçağı ver. Ya bıçak bana saplandı. Kavga. Neymiş John Cena?
Hayır.
Ne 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 ne. Neymiş John Cena?
Yeter yeter yeter.
beş sıfır yeneceğim seni.
Arkadaşlar e, Ajanı yenmem için like atın bir sürü. Bir sürü hem de bir sürü.
Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Yeter. Yeter yaptık. Yartık yeter. Bunu sen de
Göreceksin. Sopa mı aldın? Aa, bende de satır.
itme. İtme.
Abone attılar. Like attılar. Like. Like attınız arkadaşlar. Biraz da abone olun. Biraz abone olun. Biz kazanalım.
Hayır.
Biz kazanalım arkadaşlar.
Yeter yeter.
Teşekkürler.
Bir bir. Kazanacağım.
Hop şöyle. Tekme atacağım artık.
İt beni.
Bu. Aa, karnına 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 karnına. Ters tekme ters. Oh, dansımızı edelim. Şimdi dalıyorum lan sen.
Şunu aşağı bırak.
Helikopter, helikopter.
Git lan aşağı.
Baharaka.
Ah.
Abone olun.
Bekle dur. Dur. Dur hadi dur.
Ali kim oğlum?
Ay Muzaffer Ali. Muzaffer Ali aklıma geldi.
<laughs>
Şimdi. Muzaffer Ali.
Selam buradan.
Muzaffer Ali duyuyor musun bizi?
Abo-
Abone ol.
Muzaffer.
Muzaffer Ali'ye buradan selam.
YouTuber'dır kendisi.
Kanalı ama kapandı. Maalesef. Benim de kellem kapandı.
Seni. Arkadaşlar abone olun da böyle videolar çabuk gelsin.
Hayır.
Ay ay. Blue Wings, Blue Wings.
Video, bu son el. Videonun sonuna geliyorum bu elden sonra. Bu elden bu eli kazandım.
Bu son el. Ah! <laughs>
Ve arkadaşlar like atın. Görüşürüz.
Bir daha ya.
Ne?
Bir daha.
Tamam bir el.
Helikopter, helikopter. Abone olun, kazanalım. Abone olun arkadaşlar, kazanalım.
Allah. Oh. Oh.
Hayır. Niye like attınız? Abone olun arkadaşlar. Bu son. Bu sefer kazanacağım.
Biz sopayla dövüşmeyiz kadar.
Aa! Geliyorum neymiş şansına. Dün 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 dün.
Görüşürüz.
Dün dün.
Arkadaşlar.
Güle güle. Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar böyle Brawl Stars videoları gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıdaki abone ol ay like at butonuna basarsanız çok seviniriz. Bay bay.